İkonik koşu ayakkabılarından ilham alınarak tasarlanan Air Max Command, doksanlar etkisini günümüze taşıyor. Bugün yeni sezonda öne çıkan Air Max Command modelini yakından inceliyoruz. Air Max Command hem koşuda hem de günlük kullanımda tercih edilebilecek bir ayakkabı. Deri üst yüzeyiyle birlikte dikkat çeken ayakkabı, blok renkleriyle şık ve farklı bir görünüme sahip. Ayakkabının deri üst yüzeyi konforlu, dengeli ve dayanıklı bir kullanım sunuyor. Ayakkabının tabanında maksimum darbe koruması sağlayan görünür Max Air birimi bulunuyor. Max Air birimi hafif poliüretan orta tabanla birlikte yumuşak bir yastıklama ve konforlu kullanım sunuyor. Air Max Command'in tabanına baktığımızda karşımıza çıkan kauçuk dış taban farklı zeminlerde tutuşu arttırarak kolay kullanım sunuyor. Eğer gerçek bir Air Max tutkunuysanız koleksiyonunuzda Air Max Command'e hemen yer açın. Air Max Command kadın, erkek ve çocuk modelleriyle barçın nokta com'da sizi bekliyor. Peşin fiyatına altı taksit ve kapıda ödeme seçeneklerinin yanı sıra ücretsiz iade değişim garantisiyle hemen alışverişe başlayın. İncelememizi istediğiniz ürünleri yorumlarınızla bize iletmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.